Oo. Var ya, annemlere de piyango vurdu yani. Bak o kadar laf ettiniz, şimdi şatoya gittiler.
Ee, abla kıymetimizi bilen yok ki. Vallahi sayemizde kızının evinde kraliçeler gibi yaşayacak. Aslında bize kızacağına teşekkür etmesi lazım ama neyse iyilik yaptık kimse farkında değil vallahi.
Tabii tabii. Annem de şimdi diyordur ki ya bu nankör gelinlerim iyi ki beni sokağa attılar. Onların sayesinde ben de saraya taşındım diyordur. <laughs>
Ha Raci, bak bak bak.
Ha. Ha. Eyvallah ustacığım. Şöyle uca o tezgahın yanına abi.
Abi buyurun bu teslimat fişin.
Evet abi.
Bu da faturan. İmzalayayım.
Ne abi bu?
Görmüyor musun kebap tezgahı?
Yazıyor abi o da. Burada da eşek gibi bir tane daha kebap tezgahımız var zaten ya bizim.
Oğlum hiç anlamıyorsun. Mışık kadar kebap tezgahı normal kebap tezgahı. O senin önündeki kebap tezgahı, cağ kebabı tezgahı. Çünkü biz kebapçıların piriyiz. Çünkü biz Adana'dan Erzurum'a, Urfa'dan Diyarbakır'a kebabın bir numarasıyız nokta. Anladın?
Abi, abi onları birlikte şey yapalım mı onları ortalayalım şöyle.
Ha.
Ben çünkü <laughs> simetri takıntım var bakamam o tarafa.
Ha, tamam olur. Bak.
E abi niye bunların hepsinin üstüne senin adın yazıyor sadece? Senin bunun haberin var mıydı Kahraman?
Mı?
Hı diyor bir de geniş geniş. Ya siz bu dükkan ortak olacak demediniz mi?
<laughs> Ya böyle zaten.
Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun işte? Hepsinin üstüne senin adın yazıyor. Dükkanı kendi üstüne yapmışsın.
<laughs> Ya Kahraman. Ya abisi olur böyle saçma şey. Ya tapuda masraf çıkarıyorlardı. Bir isim verin dediler, benimkini verdik ya.
Siz salak mı var sanıyorsunuz? Karşınızda çocuk mu var ya? Hadi benim kocam saf salak anladınız. Bindiniz tepesine vurdunuz kırbacı, vurdunuz kırbacı. Yok öyle bir dünya ya.
Masraf çıkmasın dedi ya abin, o yüzden yapmışlar işte.
Raci abi senin bu yaptığın şey gerçekten çok ayıp. Çok ayıp. Kul hakkı yemeğe girer bak bu. Zaten benim kocamın hakkını yiyorsunuz. Yıllardır yanınızda garson diye çalıştırdınız.
Raci abin ona iş imkanı sağladı. Çalışacak tabii.
Yenge.
İş imkanı sağladı.
Ya siz var ya karı koca artık benim tepemin tasını attırıyorsunuz. Gerçekten bak ben bunu kabul etmiyorum ya etmiyorum.
İster et, ister etme Fatoş. Bu dükkanın C E O'su benim kocam.
Gülcan tamam.
Yok ya. Kolay da öyle vallahi elti melti demem seni. Vallahi çok fena yaparım kadın.
Ay ben buna gebe demeyeceğim. Ben yolacağım şimdi bunun saçını başını. Gel hadi, gel, gel yiyor, gel.
Aa kolay da öyle. Gel bakalım gel.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Gel, gel, gel.
Gebesin sen! Sen gebesin aşkım!
Ay sen hiç konuşma Kahraman. Dükkan aldık, dükkan aldık deyip duruyordun ya. Abin seni salak yerine koymuş, parmağında oynatıyor. Oo, senin dünyadan haberin yok.
Bak şimdi ama Fatoş matoş dinlemeyeceğim, abisi mabisi demeyeceğim ha. Kahraman yani. Tepem atıyor bak, zıvanadan çıkıyorum ya. Bu benim kaç yıllık kardeşim. Ben bu saatten sonra kardeşimi mi dolandıracağım? Ayıp oluyor ama ha.
İyi, tamam o zaman. Ben de kasaya geçiyorum.
Geç.
Tamam.
Geç buyur otur ya.
Bu dükkana girdisi, çıktısı her şeyini kontrol edeceğim.
Tamam ablacığım.
Tamam.
Ben neciyim burada Raci? Yalı kazığı mıyım? Ben de iş hayatına atılacağım. Eğer o Fatoş kasaya geçerse ben de mutfağa geçerim, baş aşçı olurum. Zaten çok yavan bir menünüz var. Yani klasik, biraz e, elden geçirmek lazım yani, yenilemek lazım.
Ne? Siz iyice delirdiniz siz ha.
Vallahi Raci abi, bu sefer Gülcan ablam haklı.
Ablası.
Eğri oturalım, doğru konuşalım. Bir, yani bu menünün biraz böyle vizyona ihtiyacı var bir şeye, değil mi? Gülcan abla sen geç mutfağın başına. Neden biliyor musun? Çünkü senin elin çok lezzetli.
Et satacağız diyorum, et, et. Adana'dan et ustası getirtiyorum ben.
Ya tamam Raci. Tamam sen kebabınla ilgilen. Mezeleri bana bırak. Ya biz buraya yeni nesil kebapçı yapacağız ya. Değil mi kız Elti? İşte bu kadar ya.
Abi nefes alamıyorum ya.
Harika.
Nefes alamıyorum.
Ya neler yaparım ben burada. Bu eller var ya bu eller. Yeni nesil.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.